Sevgili hocam, öncelikle bunu yapısal olarak bir bakmak lazım. O gün Şahkulu'nda bir açıklama yapıldı. Bu Şahkulu'ndaki açıklamaya hiçbir Alevi kurumu davet edilmedi. Orası 140 kişilik bir salon. Sadece belli birkaç gruptan insan geldi ve orada bu açıklama yapıldı. İkincisi, bir şeyde sonuç alınabilmesi için iki grubun bir araya gelerek, müzakere ederek ortak bir yol alması gerekir. Zaten böyle bir yol izlenmediği için bir sonuç elde edeceğimizi hiç düşünmedik. Sevgili hocam, öncelikle bizim talebimiz bu değil. Alevi örgütlerinin talepleri çok basit. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde kanunla geçecek bir konfederasyon. Bağımsız, kendine özgü bir konfederasyon. Yani özerk bir yapı. Şimdi bu özerk yapı yapılmadığı gibi Alevi Diyaneti gibi bir durum söz konusu. Kültür Bakanlığı'nda bir daire kurmak, bu dairenin içerisinde oluşacak bir yönetimin tüm cemevlerinin yönetimini devralacakmış gibi bir konuşma yapıldı. Bu da cemevlerinin yönetimlerine darbe demektir. Çünkü Alevi örgütleri yaklaşık 30 yıldır kendi seçtikleri yönetimler tarafından yönetiliyor. Şimdi siz eğer ki Kültür Bakanlığı'na kurduğunuz bir dairenin içerisinden oluşacak bir yönetimle buraları yönetmeye kalkarsanız bu Alevi Diyaneti anlamına gelir. Alevi örgütleri ve Alevi mensubu biri olarak bunu kesinlikle ama ve kesinlikle kabul etmeyeceğiz. Şöyle bakmak lazım hocam. Alevi örgütlerinin hukuksal talepleri söz konusuyken, yani cemevlerinin anayasada ibadethane olarak kabul edilmesi, zorunlu din derslerinin kaldırılması gibi açık ve net talepleri varken Alevilere şu deniyor: ya siz bunlardan vazgeçin, biz size yağ verelim, bal verelim, börek verelim. Şimdi bu doğru bir yaklaşım değil. Biz Alevi örgütleri olarak hiçbir zaman böyle taleplerde bulunmadık. Cemevlerini mesela yapılan açıklamada 1580 tane cemevinin gezildiği söyleniyor. Bu da doğru değil ama gezildiğini kabul edelim. Demek ki biz Alevi örgütleri 1580 tane cemevi zaten yapmışız. Halkımız zaten bu teveccühü gösteriyor. Bağlı bulunduğumuz ilçelerdeki belediyelerin katkılarıyla dönem dönem, dönem dönem yaptığımız etkinliklerle, dönem dönem de halkımızın büyük desteği ve teveccühüyle bu cemevleri yapıldı. Bundan sonra da yapılmaya devam edecektir. Dedelere maaşa gelince de Alevileri hiç çalışmamışlar. Alevileri hiç tanımıyorlar. Alevi dedeleri bugüne kadar hiçbir zaman mevcut olan devletten maaş alarak taliplerine hizmet vermediler. Bundan sonra da vermeyecekler. Eğer siz dedeleri Kültür Bakanlığı'na bağlı bir dairenin içerisinde merkeziyetçi bir konuma getirirseniz Alevi Diyaneti kurulmuş olur ve bir merkezden Alevilere fetva makamı oluşur. Alevi örgütleri bunu hiçbir zaman kabul etmez. Alevi canlarımız da bunu hiçbir şekilde kabul etmez. Alevi dedeleri zaten hiçbir şekilde bunu kabul etmez. Sevgili hocam, devletten olan bütün taleplerimiz hepimizin ortak. Hiçbir kurum bunun dışında değil. Türkiye'de 3 tane büyük federasyon var. Avrupa'da Alevi Konfederasyonu var. Bunun dışında Türkiye'de bağımsız Alevi örgütleri var. Hukuksal konuların tamamında her şeyi Aynı taleplerde bulunuyoruz. Ayrıştığınız konu, bu konuda aynı düşünmüyorsunuz dediğiniz konular Alevi'nin kendi içerisindeki teolojik kavramlarıdır. Peki biraz da olayın tersinden bakalım. Türkiye nüfusunun 3'te 1'i Alevi iken 3'te 2'si de Sunni vatandaşlarımızdan oluşuyor. Türkiye'de 4 tane büyük mezhep ve bu mezheplerin alt kadrolarında birçok tarikatlar var. Onlar da hiçbir şekilde aynı şeyi düşünmüyorlar ama kimse onları sorgulamıyor. Bizi de sorgulamanın kimsenin haddi de değil, hakkı da değil. Biz de teolojik olarak ufak tefek farklılıklar düşünsek de devletten taleplerimiz aynıdır.
Nedir?
Laik bir devletin bütün inançlara eşit mesafede olması lazım. Laik devlet hiçbir inanca maddi destek, maddi katkı sağlamaz. Cemevlerinin ibadethane kabul edilmesi, zorunlu din derslerinin kaldırılması, devlette görev yapan bir Alevi üst makamlara çıkabilmesi için savcı, hakim, müsteşar olabilmesi için liyakata dayalı çalışılması gerekir. Mevcut şu anki devlette ise şöyle bir ön yargı var. Alevi ise bunu fazla yükseltmeyin. Biz ayrımcılığın kaldırılmasından yanayız. Biz liyakata dayalı işler yapılmasını talep ediyoruz. Şimdi hocam öncelikle bu açıklamada şöyle birkaç söz geçti. Açılışı yapılan her yere bir eser dendi. Bakın bir Alevi açılımı yapıldığı iddia ediliyor. Ama adına cemevi bile diyemiyorlar. Hani ibadethaneden vazgeçtim, cemevi bile diyemiyorlar. Peki adına cemevi bile diyemediğiniz bir kuruma siz demokratik açılım olarak neyi adlandıracaksınız? Şimdi cemevlerinin ibadethane olması neden Aleviler için bu kadar önemli? Bir, cemevi bir Alevinin aynı zamanda kimliğini de ifade ediyor. 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde Aleviler bugüne kadar birçok katliama ve soykırıma uğramıştır. Biz diyoruz ki Aleviler artık 100. yılımızda anayasamızın içerisinde Aleviler tanınmış olsun. Şimdi bu tanınma da ancak cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilirse Aleviler tanımlanmış olur. Yani cemevi üzerinden bir kimlik kazanımıdır aynı zamanda. Bu yüzden bizim için çok önemli. İkincisi ise birçok Alevi köyünde cami var. Çünkü kanunlarımız diyor ki bir köyün köy olabilmesi için cami, kilise, havra veya mescit olması gerekir. Oysa ki bizim Alevi köylerinde cemevi olması gerekir. Eğer anayasal madde olarak bu kabul edilirse otomatikmen bundan sonra yapılacak bütün çalışmalarda cemevi olarak kabul görür. Bu da bizim için çok kıymetli. Cemevlerin içerisinde verilen eğitim ve kültür faaliyetleri belli. İşte bağlama eğitimleri, semah eğitimleri, dede eğitimleri, kültürel etkinlikler yapılıyor. Kültür Bakanlığı'na bağlı dairenin bundan sonra bu eğitimleri de üstleneceği söyleniyor. Şimdi bu eğitimdeki maksat ne?
Hedef ne? Eğer hedef şuysa, camilerde yapıldığı gibi Kur'an kursu, Arapça Kur'an kursu açılmaksa, burada Alevi yurttaşlarına Arapça Kur'an kursu eğitimi ise Alevilerin böyle bir talebi yok. Öbür türlü de Aleviler kendi eğitimlerini kendileri verirler zaten. Yani Kültür Bakanlığı'nın bu konuya karışmasına hiç gerek yoktur. Ha şu söyleniyorsa, cemevlerinin içerisinde yapılan eğitim ve kültür faaliyetlerine Kültür Bakanlığı olarak bundan sonra biz maddi destek vereceğiz. Bizim öyle bir talebimiz yok. Bu bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır hocam. Sevgili hocam, Alevi örgütleri bugüne kadar durduğu noktadan bir adım geriye adım atmayacaktır. Bugüne kadar taleplerimiz neyse bundan sonraki taleplerimiz de bu olacaktır. Bunun için mücadeleye devam edeceğiz. Tabii ki güncel gelişmelere göre de toplantılar yapıyoruz. Bunlarla ilgili kararlar alıyoruz ve bu kararların arkasında sonuna kadar duracağımızı da ifade ediyoruz. Bizim taleplerimiz çok zor karşılanacak bir talepler değil. Cemevlerimizin ibadethane olması bizim için çok önemli. Zorunlu din derslerinin kaldırılması bizim için çok önemli. Devletin laik çizgiye çekilmesi, durduğu nokta bu olması bizim için çok önemli. Eşit yaşam koşullarının sağlanması bizim için çok önemli. Eşit yaşam konusunu derken Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her vatandaşın aynı haklar çerçevesinde faydalanması konusudur bu eşit yaşam. Biz buna çok değer veriyoruz. Bunlar için de elimizden gelen mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. İnşallah bu sorunlar bir an önce çözülür. Biz de bundan sonra daha çok eğitim, kültür faaliyetlerinde bulunmak için elimizden gelen mücadeleyi sağlarız.